Evet. Marmaray'dayız. Marmaray Yenikapı Kazıları Osmanlı Dönemi. Bir küze var. Bunun altta akçalar var. Bir de bir küze var. Seramik ilk sanikesi var. Şu yerde bir zatlar koyuyor, zatlar okuyup bilsem. Marmaray Yenikapı Kazıları buluntu replikaları kase sırlı pişmiş toprak Osmanlı dönemi on dört on beşinci yüzyıl. Bir de tabaka o'xshagan ikki zat bor. Shuni qarang, Marmaray Yenikapı Kazıları bulunan replika makara ahşap Bizans dönemi dokuzuncu yüzyıl. Bu yerda ham bir taroq. Marmaray Yenikapı Kazıları bulunan replikaları figür başı fil dişi Bizans dönemi beş ve yedinci yüzyıllar. Tarak ahşap Bizans dönemi dokuzuncu on yüzyıl. Sandalet tabanı ahşap Bizans dönemi beş yedi yüzyıl. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.